Var ol be, var ol be, var ol, bırakma, bırak.
Bırakma, bırakma, bırakma.
Var ol, var ol.
Buna gaza basma dedi ya.
Bak yanlış anlamış olayı. İnce.
Bence
Bas, bas, bas.
yok.
Tamam, yol yaptı, yol yaptı.
Ver, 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 ver.
Bırakma.
Az.
Niye öyle kesiyor? Araba boğuldu, boğuldu.
Az şunu al. Bas arabayı az dinlesin.
Görüşlerini alalım. Duster'la burayı tek seferde çıktın.
Ya gördünüz.
7.
Yani kasıntıya bakar mısın ya?
7. <laughs>
<laughs> Ama adam hak etmedi mi? Hak etmedi.
Ama öyle bir geldi ki. Yani.
Etti. Yani şeyde sıkıntı yok.
Ya az biraz yoraydım, şey yap, zorlanaydım biraz ya.
Yani.
Ne bileyim bir sefer
Abi ne bileyim ya.
Az bak.
vururdun geri alırdın falan.
Çıkamıyorum falan deyip az bir el atmadım falan desin.
Ben aslında yukarıdan bunları çekmeye de geldim.
Az bak.
Yok bir de buradan çık dediler.
Hilal ne yazmış? Az bak Maritam Kürt önemli değil, dillere düşmek yeter diye yazmış ama <laughs> çoktan düştü dillere, daha yapacak bir şey yok.
O da olur dedik. Geldik. Neyine?
Ver, ver, ver.
Ha ha.
Haydi. Hadi oldu da. Yok, haydi. Yok, yok, yok. Kayarsa da ara frene basma sakın.
Gaza bas.
İkiye al, devam et.
<laughs>
Yapıştır.
Gaza da basma da ikiye al, bırak gitsin.
Hafif gaza bastın da düzeltsin yani.
Evet, Duster'la Ahmet Hoca şu anda deneyecek.
Birle in yavaş yavaş.
Şarkı molayı aldık.
Araba kayarsa frene basma. İkiye al, hafif gaz ve topla git.
Aynen aynen.
Kaymaz kaymaz buradan bir şey olmaz.
O kendini kollar kollar.
Olduğu gibi in. Direksiyonla oynama.
Yapıştır. Frene bırak, frene bırak.
Ne bir şey olmaz.
Yavrum benim ya. İnişe bak be. Hey gidi hey.
Yalnız beni dinle. Bu ileri gelir de geri geri gidemezse sıkıntı.
Geri vites açacak, bırakacak, kendi yerine gidecek.
Geri vitese rahat rahat gider ya.
Ya oynamazsa olmadı çeker.
Olmadı çekeriz.
Durmaz ki orada.
Niye abi? Burada şey var, hendek var ha.
Durmasına gerek yok, çıkacak. Çıkmak için şey yapacak, denemek için değil şu anda.
Evet şimdi Duster yolu açacak.
Anam Duster çıkarsa bir de var ha.
Olmadı Duster'ın arkasına mı bağlasak şey şarkı?
O lastikle zor ama.
<laughs> Abi Duster çıkarsa buradaki muhabbeti görürüz abi.
O lastikle zor ama denesin.
Yok.
Ya en azından şuraya kadar gelir Duster ya.
Dişli lastik olsun söker orayı, dişli lastik. O lastikle biraz zor ama denesin.
O senin bir kere Rize'ye gittin, bir daha geri geldin, bir daha Rize'ye gittin, nasıl var?
Evet.
<laughs>
Evet.
O lastik olsa tamam.
Duruyor benim lastiklerim ya.
Duruyor mu?
Aynen.
Geliyor.
Gelmiyor yani. Çıkmıyor, çıkmıyor.
Güzel güzel. Çok güzel geliyor bak.
Aynen. Öyle geldi.
Çok güzel. Vallahi da çıkacak.
Var ol! Var ol, var ol!
Bırakma!
Yedi, yedi.
Varol.
Ben dedim Duster burayı yer diye.
Öğrenci kendini yiyor orada.
Ahmet abi. Şimdi gel de şarkı çek.
Tamam şimdi
Daha gel.
Bir, yavaş yavaş.
girsin artık.
Topla. Toplasın da geri gitsin, aşağıdan vursun.
Yavrum Duster burayı yırtardı şimdi.
Burada bir şey yok ya.
He?
Burada bir şey yok ki.
Gazı mı kesti o?
Yo, araba durdu abi burada. Abi şey yok yani.
Al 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 al, daha aşağı al.
Aşağı kadar in.
Belki abi taze kadar kalkar da. Daha ulaşamadık. Daha biraz daha yukarı çıkacağız. İnşallah orada hayvanlarımızla buluşacağız. Sokak hayvanlarıyla beraber. Onlara yemlerini getirdik.
Bugün hayvan yemleme yapacağız inşallah.
Bugün hayvan yemi yapacağız abi.
Evet.
Şark burada çıkarsa yapacağız.
Gözünü bir tane açıklasını yazıyor.
Bas bas.
Bas bas geç.
Ver ver ver.
Oo bırak bırak. Zorlama zorlama, yavaş. Abi daha.
Heh.
Öner abi. Gazdan korkuyum abi, ne yapayım sen?
Ne korkum oğlum, basıyorum da.
İki ile dene.
Ağır takviye edem araba.
Arda abi.
Abi ara alma, ara. Şimdi Duster mı deniyor, şarkı çıkamadı.
Aynen abi.
Evet.
Şark çıkamadı. İki defa denedi.
Duster ona abilik yapacak şimdi.
Yok bu da çok.
ESP'yi kapat Ahmet Hoca, ESP'yi kapat. ESP'yi kapat la! <laughs>
<laughs>
Bizi rezil etme. <laughs>
Oradan gelemedi o ya.
Oo Ahmet Hoca sen bizi gömdün ya.
Bırakma.
Ya yedir yavrum bas.
Ne oldu ya? Bas bas.
Bu gaz kesme.
Bas.
Abi ikiye aç şu arabayı, ikiye ya.
Abi illa bu arabaya kıracak biz bak şimdi. Birini
Yazıklar olsun. Ben bir şey demiyorum.
Yazdım abi, hadi ben şarkı alayım da sen de buna bak ya. Başka da bir şey galiba.
Arkadaşlar bak. Kim kullanıyor şu an onu?
Ahmet.
Ahmet Hoca mı?
Gazı verdi.
Şimdi iyi geliyor.
Az daha verecek, az daha verecek.
Ara kaldı. Şey yapıyoruz, göstermiyoruz da. Neydi? Göstermiyoruz. Şey.
Çıkarsa ben de isterim. <laughs> Hadi bismillah, hadi bismillah, bismillah, hadi.
Aferin lan Barış. En azından şarkın geldiği yere geldi.
Çıkmaz, çıkmaz, daha zorlama.
İzden. Orada vites değiştiriliyor mu ya?
Bas.
Gel, gel, gel. Bunun eli sakat, bunu aşağı bakanda da götürebilirse şey olur bak. Bu eli ayağı yaralanmış.
Siz burada mı kaldınız? Siz burada mı kaldınız? Bebeğim.
Hadi. Abi dur abi, abi, o
Islanmayacak bile
Birbirine dalmaz. Tamam, çok koyma, yeter yeter.
Öner bekle.
Bunu da şu
Muhtar kim? Ha muhtar, muhtarım gel.
Muhtarım gel.
Ben böyle özellikle doğada kalmış olan hayvanları çok üzülüyorum, üzüntüyle takip ediyorum.
Canlı yayın mı?
Bazen işte gördüğümde falan. Ama geçen tek başıma çıkmaya çalıştım ben buraya ve aracım yolda kaldı. Böyle bir yere nasıl çıkacaksam, hangi deli cesareti varsa bilemiyorum. Dolayısıyla Çotanak Offroad'a ulaştım bir şekilde. Hani mantıken onların ulaşabileceğini ve gönüllerinin güzel olduğunu bildiğim için onlar da hemen çok çabuk ve seri bir şekilde geri dönüş yaptılar. Ve bugünkü bu etkinliği oluşturduk. Bu bir etkinlik değil zaten. Yani yapılması gereken şey, herkesin yapması gereken bir şey. Çünkü bu dünyada birlikte yaşıyoruz. Yani bunlar bizim canımız ve benim en çok üzüldüğüm nokta da şu. İnsanlar bunları getiriyorlar, buraya bırakıyorlar. İşleri bitince hiç arkalarına bakmadan dönüp gidiyorlar. Yani nasıl bir şey, insan evladını, bir canlıyı nasıl bırakır bilemiyorum. Buraların yolları kapanıyor. Hepsi donabiliyor. Neyse ki işte birbirimize sebep olduk, vesile olduk ve bugün hem güzel bir yolculukla hem de böyle bir ortamı hep birlikte paylaştık. Ben Veysel Bey'e çok teşekkür ediyorum, muhtarımıza. Çünkü gerçekten hani ilk andan itibaren, hatta geldi eczaneden yine biriktirdiğimiz mamaları aldı. Ayrıca belediye
Çıkabilsem çıkamayayım da. Barış'a ver arabayı.
Bak adam bak tabii, bak bak bak.
Gördün mü?
Ha buradan çıkar abi, buradan.
Ha, pat pat pat.
<laughs>
Ben sana dedim yüksekte in de çek git dedim.
Az dur kaymakam, kapat bakayım kaymakam.
Tamam hadi.
Hemen kendine geçeyim ben.
Fazla batarım, ben de deneyeceğim ya.
Şu anda çektiğin arabadan dolayı. He?
Lütfen. Ondan dolayı mutluluk var içinde tabii. Belirli bir mutluluk. Terse basıyorsunuz. Az bir durun. Dur dur ya.
Sırtını dön. Öner camdan bak bana, aynadan bak. Aynadan, aynadan. Çekil, çekil, ipten çekil.
Kazım, az geri git yani iyice sar da. Sar sar, iyice sar geri git. Sar sar. Boşluk ver, boşluk geri gidecek.
Vallahi bu dersimizin birçoğu güzel yaylalar, iyi yaylalar.
Tamamdır. Şimdi sarabilirsin.
Ama biz kendi yaylamızı daha çok seviyoruz. Kendi yaylamızı biraz şey yapmak kolay. Tabii ki bizdeki dostlarımız, dostlarımız falan var.
Tamam.
Ben buraya çıkacağım.
Şu önü yığmasaydı atacaktı zaten. Bir taraf boşa gitti.
Gaza yüklen. Yüklen. Bu tarafa bırakıyor kendini ya.
Bir daha, bir daha. Önleri aç.
Kapattım abi.
Bak önleri aç. Yavaş vur ama bak. Şuraya önü buraya attığın an gaza yüklen.
Abi dediğin gibi eğimi aşağı.
Öbür taraftan eğimi bu tarafa ver.
Hafif dokun, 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 dokun.
Başkanım sen de öyle kaldın mı?
Yüklen.
Arabaya girin.
Çok güzel, evet.
Bırakma.
Biraz daha geri gel.
Gel geri. Geri gel, düşürme yere.
Şimdi oradan bir daha atıyorum, düz gel ama.
Buradan vur.
Zekeriya abi.
Gel tamam gel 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 gel.
Geri geri çıkar mısın bir ben? Şey oldu ama.
Geri geri.
Sanki çıkamadığı yerden diye.
Tamam bir şey olsun da şart bir çıksın, geri geri çıkar.
Kafayı sağ tarafa atarsa bırak. Atmasa bas.
Yap helal olsun.
Yap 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 yap.
Ya ne kadar mutlu oldu, ne kadar mutlu oldu ha. <laughs>
Duster'ı al gel.
Çıktı. Evet çıktı, geri geri.
Yan yana çıktın mı? <laughs>
Şimdi yanlamasına çık.
Evet, şimdi yanlamasını.
Yanlamasına mı?
Yanlamasına.
Çık abi, onu da çık abi.
Hadi gidelim.